Ortasını yaptı. Orazi yeni girdi. Orazi vurdu. Ingram tamamladı. Umarım offside yoktur. Yok. doksan artı beşte.
And that might be the one that wins the A vital goal there.
Artı beş verildi. üç iki. Böyle hafife alırsan böyle yerler adamı.
He took his chance at the perfect.
Herkese merhabalar arkadaşlar. D L S Soccer'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Dördüncü bölümle karşınızdayım. Uzun süre oldu biliyorum. Lafı fazla uzatmadan hemen akademi kümesindeki ilk maçımıza geçiyoruz. Bakalım neler bizi bekliyor.
And it's a four two three one formation, an attacking version of the four five one, with three forward midfielders supporting the lone striker.
Hep beraber görelim. Amar Fatah. Amar Fatah'tan Duran'a.
He's with the striker now.
Duran. Duran hızlı bir oyuncu.
He's got the ball at his feet.
Duran içeriye girdi.
Oh, an audacious block.
Aşırtma vuruşu.
It hit the post so close.
Kaleci. Ama kornere yolladı. Savunmada bir hata. Duran Vindas'a. Vindas'tan Duran.
He's moving it around.
Duran güzel düşündü. Çalımladı. Duran içeriye girdi.
Will he go for glory?
Vuruşunu yaptı.
Took his chance.
Golünü attı. bir sıfır öndeyiz.
He struck at such an important time here. Put his team in front.
Hemen devam ediyoruz.
Fantastic goal.
Çok gol atıp çok coin almamız lazım ki
Finds his teammate. A misplaced pass.
yeni oyuncular kadromuza dahil edelim. Bu arada sağ kanattan topu süren Duran.
He's on the move.
Duran'dan Fran Beltran'a.
What will he try?
Beltran pasını aktarmayı düşündü ama korner. Fonte. Blake araya girdi.
He showed that he's close to the opposition there.
Blake zeki oyuncu.
Will we see a goal?
Blake'in şutu, ikinci gol attık.
Oh, it's in.
iki sıfır önde.
Great play. He battled hard and has been rewarded with his first goal.
Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor. Ya uzun oynayacak. Oynadı da. Blake yetişebilir mi? Onların kalecisi çıktı. Sekera topu kaptırdı.
Oh, he fooled the goalkeeper.
Blake'in şutu gol.
The keeper's... Oh, it's a goal.
üç sıfır yaptık.
That's his second goal.
üçü buldu Fenerbahçe.
He misjudged the pass.
Park karşıladı savunmada. Duran'dan güzel pas Vindas'a. Vindas'tan da Ingram'a. Ingram yeni girmişti.
Is this a goal? Good pass the keeper.
Aşırtma vuruşu, mükemmel gol.
Goals are flying in here.
dört sıfır.
They'll be chuffed with adding another.
Fenerbahçe dört sıfır önde. Şimdi Mahoyo ortasını yaptı Duran'a. Duran vurdu. Kalecide kaldı. Kaleci dikti ve hakem ikinci yarıyı bitiren düdüğü çaldı.
Their opponents just had their answer. It ends four nil. A heavy win.
Fenerbahçe dört sıfır galip ayrılıyor. Hocamızın sevincini görüyorsunuz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bakalım kaç coin aldık. yirmi altı. Oyun hala az coin veriyor. Bu arada Acemi dördüncü seviyeyi tamamladık. on beş galibiyete ulaştığımız için. Şimdi arkadaşlar, normalde Ben çok fazla bu lige önem vermek istemiyorum. Çünkü neden? Burada live dediğimiz yani canlı maçlar var. Yani sizlerle eşleşebiliyoruz vesaire. Şimdi hemen hız kesmeden daha çok coin kazanabildiğimiz live kısmına geçiyorum. Bakalım neler olacak.
It's a big crowd today with a really good atmosphere.
Bizim kalecimiz ve orta sahamızda sağlam isimler var.
Let's see how these teams line up today.
De Gea ve Fran Beltran var. Onun haricinde isim yok.
Going four two three, playing a four four two formation.
Bakalım neler olacak. Karşı tarafın kadrosu da o kadar sağlam değil. Topu bize atmayı tercih etti.
Wins the ball.
Fay.
And this really takes the pressure off the defence.
Sağ bekte koştu. De Gea. Degajını yaptı. Blake.
He's knocked it long.
Blake'ten Duran'a ama kalecileri çıktı. Deniz. Ama Duran araya girdi.
Now this could be costly.
Duran atabilecek mi golünü? Duran vurdu, gol.
The goalkeeper Oh, a thoroughly deserved lead.
Gol. Canlı maçta golle başlıyoruz. Dakika sekiz.
You just knew that was coming.
bir sıfır öndeyiz.
Let's see that one again.
Duran.
At the striker's feet.
Şimdi topu kaptık. Urbanski'den Fatah'a. Fatah'tan Vindas'a.
Good distribution.
Duran Vindas'a oranla biraz daha aslında yavaş koşuyor ama şu an hızlı koşuyor.
He managed to caught out, and now he's through on goal.
Duran vurdu.
Anticipated by the keeper.
Kalecide kaldı. Hemen şurada Duran'ı yaklaştırdım. Topu kapıp işi bitirmek istiyoruz.
Kicked outfield.
Vindas topu aldı. Duran'a ara pası.
He's broken through. He's in the clear.
Duran vurdu. Golünü attı.
He's done it.
iki sıfır. Oyuncu çıktı arkadaşlar. Tahminen o yüzden şu an bu ekranı görüyoruz. Bekliyoruz. Çıktı mı çıkmadı mı? Nesi kaldı? Çıktı. Rakip hükmen maçı kaybetti.
That goal, his second of the match.
Şimdi karşımıza gelecek rakipler daha güçlü olabilir. O yüzden göreceğiz. Şu Season Pass'i ve şurayı doldurmak için, üstteki ödülleri doldurmak için live alanı daha iyi arkadaşlar. Bu arada buradan da bir ödülümüz var. Hemen hız kesmeden ikinci maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bu sefer karşımızdaki kadro oldukça sağlam.
The two sets of fans are in poise for this Dream League live game.
Kingsley Coman, Bruno Fernandes, birçok isim var.
We've got an exciting team lining up in a four.
Hız kesmeden hemen oyunuma geçiyorum.
Let's look at the away team. Something of this.
Devam ediyoruz. Park karşılamaya çalıştı De Gea.
Goal! The corner taker knew exactly who to target.
Uçtu ama kurtaramadı. bir sıfır gerideyiz.
Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that will give them some momentum for another goal.
Cristian Romero golü attı.
Di Maria.
Bruno Fernandes.
Di Maria Bruno Fernandes'e pası.
Took his chance.
Golü yedik. iki sıfır. Kingsley Coman golü atıyor. Karşımızdaki rakibin isimlerine bakın yani.
A chance to have a better look here.
Kingsley Coman, McAllister, Rafinha. Birçok ünlü isim var. Vindas topu aldı.
Teammate.
Fatah'a. Fatah topu sürüyor. Bu faul değil mi şimdi az önceki şeye göre?
That's a bit cynical, really.
Şimdi buna faul veriyor. Buyur.
It's going to be a free kick.
Aldı. Kingsley Coman kaptırdı.
Careless pass there. One of these teams is...
İlk yarı bitti. İlk yarı iki sıfır gerideyiz. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Hiç taktikle ilgili bir şey yapmayacağım. Oyunun oyuncu değiştirmesine izin vereceğim. Bakalım neler olacak. Rakibi bekliyoruz. Rakip benim ayrılacağımı falan düşünüyor galiba. Evet. Şu an daha ofansif bir oyunla
They're currently losing. Can they change all that in the second half?
ikinci yarıya başladık.
Good interception.
Rafinha'dan topu aldı. Faul. Blake. Ya arkadaş bu faul ama yani. Oyun enteresan.
Regains possession.
Şimdi Duran'da top. Duran'dan pas Blake'e. Blake topu sürüyor.
Got the ball at his feet.
Karşısındaki oyuncu hızlı.
Pass.
Romero.
The ref didn't like what he saw.
E, biz topu kapınca da bize faul çalıyorsun yani.
A tactical change here then.
Allah Allah. Oyun da enteresan.
Now it's Rafinha.
Coman. Coman'dan pası, topu aldık.
And he's won it back for his team.
Şimdi Blake araya girdi. Fran Beltran. Fran Beltran'dan Urbanski'ye, Vindas'a aktarmayı başardı.
He'll be disappointed with that He's normally so reliable.
Vindas. Vindas.
He's found it.
O da hızlı bir oyuncu. Vindas vurdu direkten içeri. iki bir.
It's a bit lucky, but they all count.
Dakika altmış. Hemen hızlı bir şekilde ikinci golü bulmamız lazım arkadaşlar.
A few centimetres one side, and it would have surely bounced back into play. But it's a great finish.
Bakalım neler olacak. Duran.
Now it's Rafinha.
Ingram foul baskıda. Rafinha'dan söktü aldı. Ve faul var. Avantaja bıraktı hoca.
Failed to connect with that tackle.
Vindas'tan Ingram'a.
They want to add to their lead here.
Ingram. Vindas pası istiyor.
What an opportunity!
Vindas'a aktarmayı başardı. Vindas'ın şutu kaleci.
Anticipated by the keeper.
Kaleci kurtardı. Ve sarı kartı yiyorlar tabii ki.
The manager's changing his squad. He's trying a different tactical approach.
Rafinha'nın yerine de Joelinton girdi. Onlar da. Şimdi Marcelo ortayı yaptı. Arkaya doğru Mahoyo kafa vurabilirdi o topa.
And that one swung into the box. No one's going to get on the end of that cross.
Vurmadı. Vindas. Vindas dışarıda aldı.
He has a crack from distance.
Vindas dışarıya.
Inches away from goal.
Gol sandım.
This he showed a bit too much to the opposition there.
Joelinton topu sürdü. Ingram topu aldı. Şimdi ortayı yapıyoruz. Duran golü yapması lazım. Gol. Gol oldu. iki iki.
This player really is exceptional in the air, and there's no surprise there the ball ended up firmly in the back of the net.
iki ikiyi yakaladık. Onlar da dağıldı. Dağıldılar.
Can he take charge and change the game?
McAllister çıktı. Bizde de Orazi girdi.
Will there be
Duran. Top Duran'a çarptı. Fay. Yine kesmeye çalıştı, olmadı.
He's up to full speed now.
Park şimdi savunmayı terk etti. Müdahalesini yaptı, pasını aktardı.
Well timed there. Great defending.
Fal hızlı bir oyuncu. Fal'a faul var.
And badly this time challenged.
Vermese, avantaja bıraksa ve kırmızı yedi.
And the referee has no choice.
Cristian Romero kırmızıyı yedi.
It's another yellow card, and he's off.
Böyle oyundan çıkıyor. Sinirlerine hakim olamıyor şu an. Parktan Fal'a.
Passed around.
Fal ortasını yaptı.
Misjudged the pass.
Duran karşılayamadı ama Fran Beltran araya girmeye çalışıyor. Kingsley Coman'dan topu kapamadı.
Dada.
Şimdi Park savunmada. Ingram. Ingram'dan Fran Beltran'a. Fran Beltran iyi bir oyuncudur.
Players using his pace.
Fran Beltran sürüyor topu. Ortasını yaptı. Orazi yeni girdi. Orazi vurdu. Ingram tamamladı. Umarım offside yoktur. Yok. doksan artı beşte.
That might be the one that wins the A vital goal there.
Artı beş verildi. üç iki. Böyle hafife alırsan böyle yerler adamı.
He took his chance at the perfect moment. It's full time.
Ve maç bitiyor.
The referee draws the match has been.
Maçın kazananı Fenerbahçe.
He gets the player of the match award, fully deserved.
İşte bu kadar. iki sıfırdan üç iki mükemmel geri dönüş.
He was unstoppable.
Umarım videoyu sonuna kadar izlersiniz. Evet, iki adet live maçı yaptık. Bir adet lig maçı yaptık. Çok kısa süre sürmeden, yani çok uzun sürmeden arkadaşlar yeni videoyla da karşınızda olacağım. İzlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'larınız ve abonelikleriniz benim için önemli. Sevgiler.